Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Welcome to Game ikinin ilk bölümünü çekiyoruz. E, bu video bayağı bir uzun tutar, bir on on beş dakika falan. Çünkü oyun yani gerilimmiş, ben de oynarken bayağı bir geriliyor. O yüzden ben de şey yaptım, şey yapayım dedim ya. Oyun gerilimse indireyim oynayayım dedim. Dünden beri oynuyorum oyunu. Ve ben de videosunu çekmeye karar verdim. Hazırsanız videomuza geçelim. Bu arada video kaç dakika olmuş? beş saniye olmuş. Evet, oyunumuz açılıyor. Oyunda oyunda yani bayağı bir gerilim var. Yani bu müzik bile beni gerdi şu an. Şu resme baksana ya. Kapıdan bakıyor sanki. Kapının anahtarlarına geçmişiz, bakıyoruz resme böyle. Bir dakika otuz saniye oldu. Çünkü niye dakikayı söylüyorum diye sorarsanız, yani çünkü dakika fazla şey olmasın diye ya. Fazla, dakikayı fazla kaçırmayayım diye hemen söylüyorum. Şu an gidiyor New sitesi, yani Deep Web'in sitesiymiş arkadaşlar. Ve şu an hala gerilim müziği çalıyor. Ve benim hala oyuna girmedi. Şu an mouse hareket ettiriyorum ama şu an hiçbir kıpırdama falan da yok. Evet, oyunumuza giriş bulunmaktadır. Bu adamın çağrısını sakın kabul etmeyin çünkü o Deep Web'de kız öldüren adam bu adam. Sakın kabul etmeyin, reddedin. Yapmam gereken tek şey Zeroda'ya markete girmez. Kapatalım. Skybreak alalım bir tane. Skybreak insin. Zeroda'mızı açalım. Skybreak insin yani. Ama dur, ilk önce fener almam, fener almam lazım. Bakın buradaki feneri almayı unutmayın sakın arkadaşlar. Alın bu feneri çünkü çok ihtiyacımız var. Işıkları da kapatalım.
Tam sıra Skybreak inmiş mi? Arkadaşlar şu an Skybreak Skybreak aşağıda, şu an aşağı iniyor. Aşağı almaya gidiyoruz. Skybreak almaya gidiyoruz şu an. Yani ilk başlarda bir tehlike falan yok. Yani ilk başta o sokak serserisi, sokak serserisi gelmiyor ya. Ne? Ha, bu elektrik şeydi, pardon. Hemen aşağı inelim. Burada bayağı bir sessiz olayım yani, çünkü aşağıya yavaş yavaş iniyoruz. Bölümden yani bölümün serisini çekeyim mi? Yani seriden daha fazla mı gelsin, bir yorumlara yazın yani, hiç yorum da, yorum da yazmıyorsunuz. Yani lütfen. İlk başta burada bir tehlike falan yok. Skybreak'imizi aldık. Hemen ilerliyoruz. Yani ben kaçalım, dur. Böyle böyle çıkıyorum ki daha hızlı sığmaz. Bak ikinci kattan dördüncü kat oldu bile. E, şu an kaçıncı kattayız haberim yok. Kaç oldu? Altı olmuş. Ve biz şu an sekizinci katta oturuyoruz. Geldik yani. Bu adam hiç yorulmak da bilmiyor yalnız. Abi kilitlemek değil mi? Bir dakika. Böyle bir hata yapmıyorum yani.
Ben, ben de yani kapının önü, kapının önünden para kazanıyorum. Şöyle koyuyorum, üç dört kazanıyorum yani. Aç. Kapıyı. Ve kapıyı da diyorum. Ve evet, masadan geçemedim. Heh. Ve olayı başlatıyorum. Şimdi ee, bir dakika, yanlışlıkla çıktım. E, gidiyoruz kendi sitemize. Orada ne oldu lan? Hı. Girmedi de. üç kazanıyoruz. Şu an yani şu an yani işte takılı kaldı şu an. Yok işte takılı kaldı. Ne yapalım? Tekrardan bir çevireyim ben siteyi. Video on bir dakika tutacağım çünkü yedi dakika olmuş. Niye olmuyorsun? Daha demin ki geçen maçta çok güzel bir elle gittim, F B I'ye yakalandım ya. O maçı size sunacaktım ya. Evet, ilk önce bir neye girelim? Ne oluyor? Heh. Hep Family'ye girelim ilk önce. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Eğer böyle müzikli falan site gelirse dip direkt çıkın o siteden yani dip direkt. Ben bir kere girdim, dip direkt maskeliğe yakalandım. Şöyle sağınıza falan bakmayı unutmayın. Ee, bir dakika, neredeydi o? Arkadaşlar bu arada kendinize bir şey o ee, ne derler ona, e, Zero, Zero Day Market'ten backdoor almayı unutmayın. Bakalım. İniyor backdoor. Şuna girelim. Şuna bir girelim. Her zaman sağ, her zaman her, her saniye sağınıza bakın, yoksa direkt ölürsünüz. Çalışılmıyor. Allah Allah. Ben benim geçenki maçta kodlarım var burada. Hemen yazayım ben bu kolay kodları. Yani siz de şey yapabilirsiniz, yani kodları kodları buraya yazabilirsiniz. Çünkü bu kodlar geçerli şu an.
Bunları yazın. Tamam. Bunlar şimdi kod. O kodlar sizin işinize yarayacak. Şimdi yani siteden girmek uğraşmak yerine dokuz dakika olmuş. Şimdi Tank Godon ne Down'a girelim. Hitman sitesi. Ondan bir şey olmaz. Allah Allah. Bu arada size ekleyebilirler yani oyunda bir tane backdoor'un da olması lazım yani olmazsa size hackliyor ve bütün kodlarınız gidiyor yani. Ben bunları topla ee, nereye girelim? Ben bir etrafa mı baksam ne yapsam ama boşver. Ee, mesela mesela şeye girelim. Ev start. Aa, bir şey çıkmasın da. Ha. Bu arada saat dörde kadar zamanınız var. Şurada üstte yazıyor zaten. Eğer dördü geçerse direkt oyunu kaybediyorsunuz. Çünkü o bizi arayan kişi kızı öldüren kişi yani. Fake pasaport sitesi. on dakika olmuş bile video. Ama ben bunu bayağı uzun tutacağım. Bu da girmedi. Burada kodları size bir göstereyim. Yani bu kodları yazmayı unutmayın. Çünkü bu kodlar sizin işinize yarayacak. Ben geçenki maçtan bu kodları aldım, kopyaladım hepsini göstermek için. Sabahtan beri buradan kod topluyorum yani. Şimdi son bir kez şeye de gidelim ve video video bitirelim. Bak sen sakın girmeyin. Bak Dream Please diyor. Yani drama yardım. Boş verin. Thanos. Black Market'te girelim. Şurada bizim düşmanlarımız var yani göstermiyorum ama o kapıda düşmanlarımız var. Dikkat edin. Bir ulaşalım. Neyse artık video sonlandırsak ne yapsak? Arkamıza bakalım.
İşte. Ne yapsak? Bir tane backdoor mu alsak? Bence de bir tane daha backdoor alalım. Ee, nerede bizim şey? Zero Day Market nerede? Bizi hackler bu. Buraya işte. Allah Allah, şanssız mıyız? Bugün her girdiğimiz siteye ulaşılmıyor ya. üç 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 para kazanıyoruz. Ha, buna da girin. Ha, Welcome to Game oyunuysa ben bu videoyu niye uzun tutmayayım yani, değil mi? Eklenmemizi bekliyoruz ama. Buraya web yazıyoruz. Ondan sonra bir yazıyoruz. Ondan sonra boşluk dokuz yüz doksan dokuz yazıyoruz. Ondan sonra skip yazıyoruz. Dur. Şöyle bir şeydi. Ee, nerede bizim şeyimiz? Hı. Ya bu sitelere gerçekte girebiliyor muyuz yani, ben onu merak ettim ya. Ama boş verin, siz girmeyin yani. Siz onu girmeyin. Ben hiç ben hiç girmedim. Arkadaşlar ee, şimdi nokta katalım. Bugün videomuz bu kadar olsun. Videoyu ben uzun tutmaya çalıştım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ama ilk önce bir videoyu bir oyundan bir çıkalım. Arkadaşlar bir dakika. Mouse görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma abone olup videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bildirimleri tüm açın, haberdar olun bildirimlerinden. Bay bay.